Bugün bir Eylül balık sezonu açıldı. Rize Pazar Balıkçı Köyü Zelek'teyiz. Ve Zelek'te de bugün balık durumunu öğrenmek için balıkçı Recep kardeşimizin yanına geldik. Recep kardeşim kolay gelsin.
Sağ ol Hayrettin Cuma. Hoş geldin, sefa geldin.
Nasılsın? Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
İyiyim, şükürler olsun abi. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde.
Çok şükür. Balık sezonu da açıldı.
Hayırlısıyla açıldı Hayrettin abi.
Hayırlı uğurlu olsun bütün balıkçıları ve
Hepimize, hepimize. Tüm balıkçı cemaatine hepsine hayırlı uğurlu olsun.
böyle balıkçılığın açıldığı ilk günden bahsedersek köyümüzde ve genelde Karadeniz'de nasıl açıldı ilk gün?
Ya köyümüzde hiçbir şey yok. Bu akşam denize gittik ayıklar, bomboş. Ama Trabzon, Giresun o taraflarda bol balıkçılık var. Böyle geliyor. Nasipse yarın öbürsü gün buralara düşer. Bol balıkçılık olur. Millet de bundan faydalanır inşallah.
İnşallah. Yani köyümüzde olmadı ama ileride balıkçılık var demek, umut var demek.
Umut var abi, olmadı diye bu akşam, yarın akşam olmayacak diye bir şey yok.
Şimdi balık yok diyorsun ama maşallah tezgahta balıklarımız var Recep.
Ya bizde her on iki ay balık var Hayrettin.
Ş- Şöyle bir tezgaha yönelelim.
Olmadığı gün, olmadığı gün yok.
Recep, bu yakışıklı ne?
Bu e, minakop.
Minako.
Kaya levre diyorlar.
Kayale yöremizin balığı değil mi?
E, biz buna kötek diyoruz normalde. Biz halk dilinde öyle diyoruz, kötek.
Evet, hemen yanına geçiyoruz.
Bu mezgit.
Bu meşhur mezgitimiz.
Mezgit burası, buranın olmazsa olmaz balığıdır.
Ne ile avlanıyor mezgit bu ayda?
Abi saçma ile avlan ama şu an kimse ağ atamıyor uzatmaya gittikleri için. Onu saçmayla kalıyorlar.
Saçma ile yakalıyorlar.
Evet.
Evet, özlenen bir Eylül'ün meşhur balığına geldik, palamut.
Palamut bu. Bu sabahın sabah abidir. Bu gırgır, gırgır balığıdır bu.
Recep, bir, ya biz çingene derdik bir Eylül'de. Bu çingenelikten geçmiş.
Çingane de var burada. <laughs> O da var.
Ha, sıra gelecek. Bu maşallah kaç gramlık bunlar?
O da var. Bu altı yüz altı yüz elli gram falan geliyor. Tam ideal palamut yani. O kasada on dört tane falan, on altı tane falan sığıyor. Tabii daha büyüyecek bu.
Ya
Daha sezonun başı. Bu Eylül'ün on beş yirmisinde bu yedi yedi yüz elli gram, sekiz yüz gram civarı olur.
ya Re, şimdi Recep, ben bu gece uyuyamadım. Sabah Recep'in tezgahına gidip bütün servetimi istese de palamut alacağım diye düşünerek.
Ee,
Peki bu palamudu bugün gelenler bu altı yedi yüz gramlık palamudu kaça yiyebilirler?
abi dün yüz elli liradan sattık tanesini. Bugün yüz liraya düştü.
Maşallah.
Bu düşecek daha. Beklenti o.
Yani bugün tezgaha gelen biri bu altı yüz gramlık balığı yüz liradan yiyecek.
Tabii canım yüz liradan yiyecek.
Çok güzel.
Ha, beklenti daha da düşecek. Öyle gözüküyor. Bol olması bekleniyor.
İnşallah. Geldik istavrite.
İstavrit oltaya tutuyorlar. Daha gırgırlardan almadık. Bugün başladı zaten gırgırlar. Daha dün akşam tuttular bunu oltayla. Bu da çingane palamut bu. Küçüğü yani.
Evet. Eskiden hep bu avlanırdı. Büyüğü olmazdı bir Eylül'de. Şimdi bu da büyüğü de oluyor, bu da oluyor.
Yani şöyle bir şey. Haziran ayında palamut gözükünce bir Eylül'e kadar palamut büyüyor.
Bir...
Ama arkası incesi var, daha incesi var. Demek oluyor ki bu, bu sene palamut bol.
Peki bunu kaça yiyebiliriz?
Bu da kilo işi satıyoruz bunu.
Ha, bunu iki yüz elli.
iki yüz elli lira kilosu. Evet efendim.
Ben bu tezgahta üç balığın fiyatını merak ediyorum. Çingene palamudu, palamut ve zargana.
Sarganın, çinganın, zargana bu kepçeyle avlanıyor şimdi.
Ve geldik zarganaya.
Çok iri de değil, ince de değil. Tam yenecek kıvamda. Bunun kilosu da bugün iki yüz elli liradan satacağız nasipse.
iki yüze. Recep, sabah kahval-, kahvaltıya kalkardık eskiden. Rahmetli babaannem sağken kahvaltının ortasına derdik.
Evet.
O kaybana, az zargana odası oşkoma derdi.
Misir ekmeğiyle beraber.
Mısır ekmeğiyle nur içinde yatsınlar.
<laughs>
Bu da zargana iki yüz elli lira. Evet, şimdi Recep kardeşim sen tezgahta bize canlı balıkları gösterdin ama Evet. senin e, böyle geldiğimizde burada bir de hemen yanında balık yedi, yani lokanta.
Salaş bir yerimiz var böyle. on beş yirmi kişi ya da yirmi beş kişi ağırlayabileceğimiz. Güzel, temiz, otantik bir yer. Havadarlı bir yer. Temiz bir yer.
Peki balığın yanında bu
Her ailenin gelebileceği uygun ortamda bir yer.
Balık çorbamız var.
Ha, balık çorbamız da var.
balık çorbamız var. Peki aşçıbaşım konuştu. Seni bir görelim aşçıbaşım ya. Balık çorbasını ne ile yapıyorsun?
Normalde iskorpitte.
İskopritten yapılmış balık çorbam var.
Tabii.
Ona on üzerinden on beş verdim ya.
Evet. <laughs>
Peki eline sağlık.
Bence de, bence de.
Peki
Çok da muazzam yapıyor Ömer ustamız.
eline sağlık. Balığın yanında salatası var.
Abi biz salata balık veriyoruz. İsteyene de helva veriyoruz. Balığın üstüne helvaya gittiği için tatlı olarak onu ikram ediyoruz.
Karadeniz'in üç el helvası.
An öyle evet. Ya. Balıkçıların piri gelmiş ha baba. Bak ya. <laughs>
Balıkçıların piri gelmiş dedin. Kim o? Pirine bakalım.
Ay.
E, saklanıyor. Saklansın, önemli değil. Canı sağ olsun.
Evet, bunu sen çekersin.
Şimdi Recep'im bugün bir Eylül. Senin tezgaha geldik. Bugün denizden çıkan balıkları öğrendik. Ee, var mı söyleyeceğim bir şey? Hem köylülerimize hem balıkçılara.
Abi herkese Allah sağlık, sıhhat versin, bol kazanç versin, kazasız belasız bir sezon geçirmelerini herkesten diliyorum. İnşallah kazasız belasız bir sezonu atlatırlar, bol bereketli olur. Herkes ekmeğinin peşinde olacak tabii ki. Ekmeğini yer bol bol, parasını da kazanır, kışın da rahat eder.
Bu sene palamut sevenlere bol palamut var dedin.
Evet var.
Rize'ye gelip de taze balık ihtiyacı olan hem canlı hem pişirilmiş şekilde bize uğrasın.
Balıkçı Recep'e, Balıkçı Recep orasınlar.
Balıkçı Recep'e uğrasın dedik. Şöyle bir de Recep Yurtseven'in şurada telefonunu gösterelim sizlere. Evet. Ee, az önceki e, sır dolu adam ortaya çıktı.
Ama sessiz değil mi? Bu adam gece denize gider ama gözükmez.
Sessiz. Gözükmez.
Evet.
Yusuf Tafralı. Ya tabii bu videoyu sadece köylülerimiz izleyecekler. Yusuf'la bir anım var da onu ihtiyarlıkta anlatacağım denizle ilgili. Peki Recep'ciğim, sana çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum Hayrettin.
Görüntüyü kapatırken e, bizim için çok değerli olduğunu düşündüğümüz Palamut'a odaklanarak görüntülerimizi tamamlayalım. Evet, Palamut gelmiş, hoş gelmiş. Hepinize saygılar, sevgiler.